Apçi ve Basur çok iyi dostlar. Apçi ve Basur.
Apçi! Apçi, apçi, apçi. Ne yapıyorsun lan? Apçi.
Ne yapayım, pipok yapmıyorum.
O ne apçi?
Oraya mı s**sın apçi? Ben mi? Hayatta koltuğa s**mam.
Kalk da görek apçi.
Ee, e. Koltuğa s**sın işte apçi. Sıcak sıcak bıraktın. Ya s**madım.
Kalk o zaman apçi.
E.
Apçi.
He. Aa, çabuk kalk oradan apçi. E. Şş, kız iyi misin? <laughs> Apçi!
A yüz bir bulaşığına mı bakıyordun sen?
<laughs> Ben sana dedim s**madım diye.
Dur lan.
Bu geçen hafta kabızın oğlu. Ah, ah, yok sen yanlış gördün. Sakın kopsun apçi. Ah!